Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray'ın sıcak transfer masasının ortasında, Inter Miami'den yıldız bir oyuncunun, bedelsiz olarak Galatasaray'a imza atması, sarı kırmızılı tribünlerde saniyeler içinde bomba etkisi yarattı. Transfer maliyeti yok, sadece formayı kaldıracak bir şampiyonluk sevdası var. Bu hamle, rakipleri titretecek bir koz gibi sahaya sürülüyor. Brezilya'daki sezonun ortasında, International, Inter Porto Alegre, zorlu bir takvimde on yedinci sırada yer alıyor, on iki maçta yalnızca on bir puan toplayabildi. Bu tablo, takımın hem sahada hem de masada bir çıkış aradığını gösteriyor. İşte böyle bir yıldız, Galatasaray'a bedelsiz geliyorsa, bu sadece bir transfer değil, bir mesajdır. Biz burada şampiyonluğa oynayacağız. Halkalı bilet gibi sıradanlıktan çıkıp, ateşli gece maçlarına dönüşecek olan bu transfer, taraftarların yüreğine kurşun gibi oturdu. Galatasaray cephesi, bu transferle birlikte U E F A'ya ve Süper Lig'e gözdağı veriyor. Tribünler üç puan A değil, üç kupa ya oyun planlıyor. Inter Miami'de parlayan yıldız, hiç de ucuz bir isim değil. M L S'in sıcak arenasından yükselen bu oyuncunun serbest kalma bedeli karşılığında G S forveti, tam bir yankı patlattı. Bedavaya sözleşme yapmak, iç saha savunmasına, orta sahaya ya da hücuma yerleştirilecek bir kazanç hikayesi demek. Bu transfer fırtınası, teknik heyeti bile heyecanlandırdı. İsabetli pas, isabetli çalım. Bu adam takım ruhuna zerafet katıyor, bir kimlik kazandırıyor. Taraftarın diken üstünde günler geçirdiği bu transfer, şimdi çok daha fazlasını vaat ediyor. Galatasaray yönetimi bu hamleyi yalnızca teknik kapasiteyle sınırlı tutmuyor. Bu transferin perde arkasında, kulübün ekonomik zekası, uzun vadeli planlaması ve Avrupa'daki iddiasını güçlendirme arzusu yatıyor. Bedelsiz gelen bu yıldız, aslında Galatasaray'ın yönetimsel ustalığının bir sembolü haline geldi. Transfermarkt verilerine göre, oyuncunun güncel piyasa değeri milyon avrolarla ifade ediliyor. Ancak Galatasaray onu sıfır bonservisle kadrosuna kattı. Okan Buruk'un liderliğinde şekillenen yeni oyun planında, bu yıldız oyuncuya özel bir rol biçildiği belirtiliyor. Teknik direktör, oyuncunun hem liderlik vasfından hem de uluslararası deneyiminden faydalanmayı amaçlıyor.
Çünkü Galatasaray artık sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da ses getiren bir aktörü olmak istiyor. Florya Metin Oktay tesislerinde ilk antrenmanına çıkan yıldız oyuncu, mütevazı ama kararlı bir duruş sergiledi. "Bu formayı giymek benim için onur. Buraya kupa kazanmak için geldim," açıklaması, kulüp medyasında milyonlarca izlenmeye ulaştı. Bu sözler, taraftarın kalbinde yer edinmek için atılmış ilk pas oldu. Sarı kırmızılı taraftarlar, sosyal medyada adeta seferberlik ilan etti. Yeni Aslan etiketi gün boyu gündemde kaldı. Stadyumda onun isminin yankılanması an meselesi. Herkes onu merakla bekliyor. İlk maçta ilk on birde olacak mı? Ne zaman golle tanışacak? Soruları dört bir yanı sardı. Galatasaray'ın bu hamlesi, ezeli rakiplerini de endişelendirdi. Süper Lig'deki denge bir anda bozuldu. Beşiktaş ve Fenerbahçe cephesinden henüz bir yanıt gelmedi. Ama futbol kamuoyu bu transferin etkisinin domino taşı gibi olacağını konuşuyor. Bu sadece bir oyuncu transferi değil, bir güç gösterisi. Galatasaray'ın bu transferle verdiği mesaj oldukça net. Sahada artık sadece kazanmak yetmez, domine edeceğiz. Inter Miami'den gelen bu oyuncu, yalnızca bireysel yetenekleriyle değil, aynı zamanda saha içi liderliğiyle de tanınıyor. M L S'te oynadığı dönemde takım arkadaşlarını yönlendirme şekli ve kritik anlarda aldığı sorumluluklar, onun saha vizyonunu bir üst seviyeye taşıdı. Bu oyuncunun en dikkat çeken yönlerinden biri de fiziksel dayanıklılığı. doksan dakika boyunca yüksek tempoda oynaması, Galatasaray'ın pres gücünü artıracak. Özellikle Avrupa kupalarında bu tip oyunculara ihtiyaç duyuluyor. Çünkü bu turnuvalarda maç temposu Süper Lig'den çok daha yüksek ve mücadele gücü belirleyici bir faktör haline geliyor. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde oynanacak ilk karşılaşmada sahada olması beklenen Yıldız, Galatasaray'ın Avrupa vitrinine yeniden çıkma planının tam merkezinde yer alıyor. Rakip savunmaların korkulu rüyası haline gelmesi an meselesi. Taraftarlar, onun ceza sahası dışından çekeceği şutları, asistlerini ve gol sevinçlerini hayal etmeye başladı bile. Kulübün medya ekibi, oyuncunun gelişiyle birlikte tanıtım çalışmalarını hızlandırdı. Kısa sürede yayımlanan Aslan Yuvaya Döndü temalı video, sosyal medyada rekor etkileşim aldı. Bu tanıtım sadece kulübün marka değerine katkı sağlamakla kalmadı, aynı zamanda forma satışlarını da patlattı. Kulüp mağazalarında oyuncunun formasını satın almak isteyen taraftarlar uzun kuyruklar oluşturdu. Transferin açıklanmasından sonra düzenlenen basın toplantısında, oyuncu geçmişini ve Galatasaray'la ilgili çocukluk hayalini anlattı. "Küçükken televizyonda izlediğim o kırmızı sarı formaya şimdi sahibim. Bu benim için hayal değil, bir kader" sözleri, sadece spor basınında değil, genel haber sitelerinde de geniş yankı uyandırdı. Herkes onun hikayesini konuşuyor.
Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bu büyük hamlenin ardından Galatasaray cephesi artık sadece Süper Lig şampiyonluğunu değil, Avrupa'da da ciddi bir başarıyı hedefliyor. Yönetimden teknik heyete, futbolculardan taraftara kadar herkes aynı hedefe odaklanmış durumda. Yeniden Avrupa'da ses getiren bir Galatasaray yaratmak. Inter Miami'den gelen bu yıldız, kulübün bu vizyonuna yakışır bir profil çiziyor. Transferin yankıları yalnızca Türkiye ile sınırlı kalmadı. Avrupa basını, Galatasaray'ın yaptığı bu bedelsiz dev transferi manşetlere taşıdı. Türk devi atağa kalktı. Galatasaray sessiz sedasız bombayı patlattı gibi başlıklar, kulübün yeniden kıtanın radarına girdiğini gözler önüne serdi. Bu durum, kulübün imajını uluslararası düzeyde güçlendirdi. Sarı kırmızılı takımın kadrosu, artık kalite ve tecrübenin birleşimiyle dikkat çekiyor. Genç yeteneklerle harmanlanmış tecrübeli isimler, Galatasaray'ı çok yönlü ve esnek bir takım haline getiriyor. Inter Miami'den gelen bu yıldız da bu yapının tam kalbine yerleşecek. Onun etrafında şekillenecek hücum hattı, rakiplere zor anlar yaşatacak gibi görünüyor. Galatasaray taraftarı ise sabırsız. Yeni transferin ilk maçında neler yapacağını görmek için gün sayıyorlar. Stat kapısında onun ismini haykırmak, golünden sonra o efsane tezahüratı yeniden söylemek için sabırsızlanıyorlar. Her yeni transfer heyecan yaratır ama bu bambaşka. Bu, inancın ve umudun sembolü haline gelen bir gelişme. Kulüp için bu transfer, yalnızca futbol anlamında değil, ekonomik ve stratejik olarak da büyük bir kazanç. Yüksek bonservis ödemeden alınan böyle bir yetenek, kulüp bütçesi açısından da oldukça olumlu bir tablo sunuyor. Bu hamle, Galatasaray'ın transfer politikasında da yeni bir dönemin habercisi olabilir. Sonuç olarak, Inter Miami'den gelen bu yıldız oyuncu, Galatasaray tarihinde bir dönüm noktası olarak kayda geçebilir. Hem saha içindeki etkisiyle hem de taraftarın kalbindeki yeriyle yeni bir efsane doğabilir. Artık topun ağlarla buluşma vakti geldi. Galatasaray, Avrupa'da yeniden ses getirecekse, bu hikayenin ilk satırı işte burada yazıldı. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.